Gerçek Adana kebabı zırhla çekilir. Gerçek Adana kebabı e, altında kıyma saplandıktan sonra bir şiş konur. Neden? O kıyma dökülmesin ocağa. Yani daha piştikten sonra şişten çekerken yavaşça bulgur gibi dağılması lazım. Eğer o kebap kıyma dağılmıyorsa ben onda art niyet diyorum. Yani ya onda karbonat olabilir, işte e, hamur ekmeği olabilir.
Ne vardır onun içinde?
Neden? Tutsun diye. Yani gerçek kıyma dağılır, bulgur gibi dağılır. Kıyma kebabı normal şişlerde olur, zırhtan hazırlanır. Kuzu eti haricinde hiçbir et bunun içine girmez. Sırt ya, e, etinden olur bu. Mutlak surette de eğer o kıyma çekerken dağılıyorsa gerçek kıyma odur. Adana kıyması odur. Eğer dağılmıyorsa, elle kıymayı açıyorsanız işte soğan vesaire e, biberlerini yerleştiriyorsanız o kıyma da kendi kendine kapanıyorsa bu kıyma değil yani bu. Adana kebabı değil bu.